Burada ağzımı bozmak istemiyorum. Bana da ağzımı bozdurmasın kimse. Sayın Cumhurbaşkanı bazen yeteri kadar gereği kadar bozuyor zaten. Bir de ben ağzımı bozmayayım. Daha vahimi var. Daha vahimi var. Esenler. Mehmet Tevfik Göksu Belediye Başkanı. Bu belediye başkanına da buradan sesleniyorum. İş eşkıyalığa kalırsa, iş kaba kuvvete kalırsa gelirim o Esenler Meydanı'nda o belediye başkanıyla neyse ne, hangi dilden anlıyorsa o dille konuşuruz. Böyle edepsiz, böyle terbiyesiz bir adam görmedim ben. Esenler Zabıtası, Esenler Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Sekreteri Nazım Özgür'ü kendisi arabada bekleyerek makam arabasından oturuyor, olayı izliyor. Cumhuriyet Halk Partisi Esenler İlçe Sekreteri Nazım Özgür darp edilmiştir. Hollanda'da Aile Bakanımıza yapılan nasıl hepimizin şerefi ise Esenler İlçe Başkanı'nın darp edilmesinin de bu meclisteki öncelikle AK Parti milletvekillerinin şerefi olması lazım. Onun sizin şerefinize yönelik bir darptır bu. Sesinizi çıkarın Allah aşkına. Bir AK Parti yöneticisi gelsin, bu durumu buradan kınasın. Böyle rezillik olmaz. Türkiye dağ başı değil. İstanbul dağ başı değil. İstanbul Belediye Başkanlarının kraldan çok kralcılık yapmaya hakkı yok. Buna müsaade etmeyeceğiz. Bu edepsizlikle, bu terbiyesizlikle ilgili İçişleri Bakanı'nı göreve çağırıyorum. Olayı izliyor ya. Arabadan olayı izliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bu bir ahlaksızlıktır. Sayın Genel Kurul. Şimdi 60'a göre İktidar Partisi'nden bir yetkilinin söz almasını ve bu konudaki anlayışını genel kurulla paylaşmasını talep ediyorum. Böyle şey olmaz arkadaşlar. Bakın şurada mecliste haftalardır bir tesanüt var. Siyaset nezaket ve vicdan işidir. Hep söylüyorum. Ama el insaf. Biz böyle yaptıkça, biz kavga etmemek istedikçe Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kimi yöneticilerinin, kimi sözcülerinin kavga etmek için, toplumu kutuplaştırmak için neredeyse her şeyi yapacak bir hal ve tutum içinde olmalarını kınıyorum, yadırgıyorum, ayıplıyorum. Bir ayıp daha, bir ayıp daha. Sayın milletvekilleri, bu oturduğunuz meclise olan saygınızı ben biliyorum. Bu oturduğunuz meclisi kuranlara olan gönül vefa borcunuzu, minnet duygunuzu ben biliyorum. Ama biri bilmiyor. Esenyurt Belediye Başkanınız bunu bilmiyor. Esenyurt Belediye Başkanı'nın ettiği hakaret bana değil size. Bana değil size. 1923'te darbe yapıp Cumhuriyeti kurdular. Ey meczup başkan! Ey aymaz başkan! 1923'te Cumhuriyeti bu meclis kurdu.
1923'te darbe dediğin işi yapan bu meclistir. Şu anda bu meclisin çoğunluğu da senin üyesi olduğun partinin milletvekilleridir. Senin reis dediğin, önünde secde ettiğin Cumhurbaşkanını da bu meclisin kararları belirlemiştir. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Bu densizliğe, bu hayasızlığa, bu nankörlüğe, bu edepsizliğe, bu arsızlığa ve bu ihanete sizin bir sözünüz olmayacak mı? Koskoca Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 316 sayın milletvekilinden bir cesur insan çıkıp da edepsiz adam, senin bu partide yerin yok demeyecek mi? Sizi bilmem. Ama aziz milletimiz bu edepsizliğe evet demeyecektir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.